Beyler kum torbalarını çabuk!
Ee, niye durdu şimdi bu karı?
Vallahi bu karı niye durdu bilmiyorum Asteğmen'im de. Benim merak ettiğim bu karı niye ölmedi dokuz canlı şerfente?
Muhammed, al orayı.
Sen öldürdüğünü böyle mi öldürürsün Osman? Görmedin mi balam şu hatunu?
Biz öldürmeye hala alışamadık be Kerküklü. O işin profesyoneli karşımızda. Sait!
Ulan taciz etti de gitti mi ne diyor ya?
İstanbullu.
He.
Ya senin o şey neydi ya?
Ne lan?
Bu ayıyla bedevinin şeysi.
Evet abi. Bahtsız bedeviyle kutup ayısı çölde karşılaşmışlar.
Heh. Bizimkisi de aynı o hesap işte.
Adi karı. Tam da tezkere bıraktığımız günü buldu.
Hayır, benim merak ettiğim niye durdular?
Biz kesin öldük ha. Kesin gene çullanacaklar.
Lan sen ne şomazlı herifsin ya.
Ne?
Evet.
Ne diktin gözlerine öyle kamyon farı gibi?
Ben sana dedim değil mi?
Ne dedin?
Teyyareye binerken Muharrem, bizim işimiz gücümüz var. Bunlar artık bizim işimiz değil dedim mi demedim mi?
Ya tamam lütfen ya.
Ha? Gul gibi mesleğimiz var. Kolumuzda altın bilezik dedim mi demedim mi?
Oğlum Allah sen bir sus lütfen ya.
Çalgıcılığın modası geçmez. İnsanlar tavuk yemeden duramazlar. Sen çalar söylersin ben tavuk şeyine girerim dedim mi demedim mi?
Mahmut bak tamam dedim sus.
Tamamdı da beni sivri esnaflarımla buraya niye getirdin kardeşim? Sende hiç vicdan yok mu? Al işte karı yine çöktü tepemize.
Allah Allah. Tavuk işi krizde öyle mi yapacağız böyle mi yapacağız diyen kimdi lan? Ha? Sen zaten yolluydun emmoğlu bana kabahat bulma şimdi.
Lan bir susun bir yeter ya.
Çavuşum.
He.
Niye takibat yapmıyoruz?
Tabii önden buyur Hamza Bey.
Taner!
Mahmut, Muharrem, Doğu mevzi. Fatih Hamza Batı uç. Sait Murat'la beraber burada kalıyor. Kamil sen de benimlesin. Hadi hadi!
Çavuşum.
He.
E benim adım Sait ama.
Lan oğlum Sait Murat'la beraber burada kalıyor. Yürü hadi.
Hayır şimdi Hamza da sevdiğimiz bir kardeşimiz bir nevi ama benim adım Sait yani. Kusura bakmıyorsun değil mi kardeşim?
Yok canım.
Fatih çıldırtma beni, yürü dediğim yere.
Tamam çavuşum. Peki bu şimdilik mi böyle olacak yoksa benim adım şey mi olacak ya?
Lan biz git.
Anladım.
Kamil. Oğlum tam zamanı. Hadi biraz daha mühimmat çıkaralım. Hadi.
Bismillah.
Efendim?
Bismillah. Rahmetli Sarı Hoca hep öyle derdi. Bismillah. Öyle demek gerek.
Bismillah.
Durumunuz nedir Küpeli?
Hiç. Tam süper yattılar.
Aldınız mı Çeliktepe'yi?
Kulaksız. Bu sadece hoş bulduk temasıydı. Şu an adamlarımdan bir tanesini bile tehlikeye atamam. Yapacak daha önemli işlerim var. Hadi. Hazır. Hadi.
Al işte. Necla da kurmay çıktı ha. Yoruldunuz mu? Hı? Yorulmayın, yorulmayın. Ben size Kandil'de kaymaklı dondurma ısmarlayacağım ha. De hadi.
Söyle Sadu.
Miro'yu kaçırmışlar adliye kapısına.
Miro mu? Kaçırılmış mı?
He ya, kefeni yırtmış gene. Ancak daha kötüsü...
Kim? Kim kaçırmış? Şehir kadrosu mu? Böyle bir şeyi neden yapsınlar ki?
Yok yok onlar değil.
Kim?
Söylesene be adam!
Necla.
Necla mı? Ölmedi mi bu kadın? Kaç canı var bu kadının Sado?
Ölmemiş demek ki heval.
Bakır. Bunca zaman kesinlikle Bakır saklamıştır onu. Olay geldi melodrama dayandı. Bakır'la Necla'nın aşkı ortalığı yakıyor.
Neyse ne heval, çıkarsa ortaya Necla bakarız çaresine.
Bakarız. Bakarız. Saf değiştirmezsen bakarız. Hey! Tatil kampı burası! Kendinize gelin! Hey!
Şimdi!
Gündüz vakti fazla abartmayak Necla komutan. Vakit o vakit değil. Kendimizi toparlayak öyle gerek.
Bırak da buna ben karar vereyim ha? Sen kendi işine bak. Hadi ateş! Ateş ateş!
Herkes mevzilere çabuk! Dikkatli ol, kafayı çıkarma, mevzide kal. Taner! Evet komutanım. Çocuklar yerleşti mi? Herkes yerlerinde komutanım. Allah'ın belası karı tam zamanını buldu. Asteğmenim ben irtibata geçiyorum. Dikkatli ol başçavuşum. Emredersin. Taner! Gel benimle. Ateşe devam!
Madem vurdun karıyı, mütakiben üstüne bir de el bombası sallayaydın ya. Hadi onu yapmadın. Al oğlum göm kadını, üstüne de iki kürek kireç at. Hiç olmazsa memleket şey olur. Ne olur? Dezenfektan.
Dezenfekte.
Neyse işte. Mikrop karı. Ki madem öldüğünden emin değildin, o zaman
Ya Kerküklü, Allah'ını seversen işini yap ya. Allah'ını seversen sus ve işini yap.
niye be? İşine gelince işini yap, işine gelince hemşire.
Ateş et hemşire hanım, ateş et.
Yuh sana Osman Bey, yuh.